altmış dakika devam ediyor. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel yanımda. Sinan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
Şimdi tabii bugünler sizin için hareketli günler. Özellikle bugün e, bir tam alışveriş günüydü, indirim günüydü. E, bakmışsınızdır ve öyle gelmişsinizdir diye tahmin ediyorum gelmeden.
Tabii hazırladık hepsini.
Tabii tahmin ettim. Dolayısıyla nasıl görünüyor? Beklediğiniz gibi geçti mi bugün? Bir de yarın da var galiba, değil mi?
Ya bir biliyorsunuz efsane cuma, daha doğrusu yabancıların deyişiyle Black Friday, bizim e, tercümemizle efsane cuma. Bir, onlar da sadece bir gün, bizde ise otuz gün.
Bir gün.
<laughs> Dolayısıyla bir Kasım'dan itibaren bizde efsane Kasım olarak başladı.
Ama bu iki gün ne özellikle bir yoğunlaşma var diye biliyorum ben.
on bir on bir, on bir on bir ve efsane cuma olarak, yani bugüne hmm. özel ekstra indirimlerle perakende sektöründe bir hareketlilik söz konusu. Özellikle e-ticaret pazar yerleri ve firmaların e-ticaret sitelerinde, şimdi gelmeden önce bir saat önceki taze bilgi, yüzde yirmi civarında adet bazında ortalamada satışlar yukarıda dedi arkadaşlar. Bu on bir on bire göre çok düşük. on bir on birde bunun yüzde elli daha fazlası bir artış olmuş. Bugünkü rakamların yüzde ellisi daha fazla artış olmuş. Yani kısaca şunu diyebiliriz. Tüketici on bir on birde paranın önemli bir bölümünü harcadı. Şimdi biraz kalan parayı harcıyor. Ee, yarın öbür gün e, devam edecek bu satışlar. E, ve dolayısıyla da Kasım ayında önemli bir perakende satış hareketliliğiyle de son bulacak. Bugün ama çok büyük efsane artışlar olmadı. Dediğim gibi yüzde yirmilik bir artış oldu ama yine de bu da e, biz daha yani yüzde ortalamada yüzde otuz kırklar olur diye ümit ediyorduk.
Siz ne bekliyordunuz?
Ama ümit edilenle gerçekleşen her zaman aynı olmayabiliyor. Ha bir de şöyle bir özelliği de var bu efsane Kasım'ın. Ee, belki birazdan soracaksınız ama bu olası e-ticarete gelecek vergilerle e, perakendecinin ve tüketicinin son mutlu e, efsane cuması olabilir. Eğer bu vergiler konursa, stopaj vergileri.
Şu şeyden bahsediyorsunuz, taslak aşamasındaki bir tebliğ var e-ticaret ile ilgili.
Evet, evet.
Henüz yasalaşmadı tabii ama orada bir yüzde ne şahıs şirketleri için yüzde yirmi beş, ben notlarımda var benim de.
Evet.
Kurumlar vergisine tabi olan şirketlerdense yüzde on beş stopaj kesintisi. Bahsettiğiniz bu sanırım.
Evet, evet, evet. Eğer bu olursa gerçekten e, çok büyük bir yanlış yapılmış olur bu vergiyle. Çünkü hatırlarsak sizinle de çok konuştuk bunu e, eski programlarınızda.
Pandemi döneminde Türkiye perakendesini e, ayakta tutan en önemli kanal e-ticaret oldu biliyorsunuz. Ve ondan sonra da e-ticaret e-ihracata evrilerek tüm dünyaya bizim açılmamızı sağlayan çok önemli bir araç oldu. Şimdi bu hayata geçirilmesi düşünülen yüzde on beş ila yüzde yirmi beş arasındaki stopaj hem e-ticaret pazarını küçültecek, hem fiyatları yükseltecek, hem tüketici de mutlu olmayacak, hem markalar ve e-ticarette satış yapan firmalar da mutlu olamayacak. E-ticaret pazar yerlerine de inanılmaz bir yük getirecek. E biz e, büyük ihtimalle devletten alacaklı hale geleceğiz. Ama tabii o alacak ne zaman alabiliriz onu da bilemeyeceğiz. Sermayeler küçülecek. E inşallah bu yanlıştan dönülür diye tahmin ediyoruz. Çünkü gerçekten çok büyük sıkıntı olur ve bu e, bizim son mutlu efsane cumamız olarak da tarihe geçer iki bin yirmi dört.
yüzde on beş stopaj fiyatlara yüzde kaç oranında yansır?
Yani on on beş civarında yansıyabiliyorsa yansır. Her fiyat yansıyacak diye bir şey yok. Pek çok gümrük vergisi geliyor. Pek çok vergi geliyor. Bunların çoğunu perakendeci yansıtamıyor. Zaten e, TÜİK verilerinde hazır giyimin artış oranı belli. Yıllık yüzde otuz bir nokta otuz yedi çıkmış. Yani yans Hayır ama yansıtamıyor işte yani e, yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz iken TÜİK verisine göre yıllık enflasyon, hazır giyim enflasyonu yüzde kaç?
Sıkılaşma süreci.
otuz bir nokta otuz yedi yansıtamadığını gösteriyor. Dolayısıyla e, bu bütün işletmelerimiz, girişimcilerimiz ve bilhassa küçük esnaf ve evinde iş yapan e, şahıs şirketlerini ve tabii ki de markaları, zincir e, mağazaları, marketleri, e, küçük esnafı mahalle arasında da çünkü bütün bu kurye şirketlerini de kapsıyor. E, çok zorda bırakacak. Yani bu enflasyonu da çok ciddi olumsuzluk getirecek. Bunun iptal edilmesi, unutulması, <laughs> bir daha da hatırlanmamasını diliyoruz biz.
Şimdi tabii tüketim tarafında baktığınızda hani soğuma temel hedef enflasyonla mücadele dezenflasyon sürecinde. Bugün büyüme verilerini takip ettik. Yani gün boyu da tartıştığımız mesele tüketim tarafında ne kadar dezenflasyonu destekleyecek boyutta bir soğuma olup olmadığı. Şimdi ben bunu sizin e, gözleminizi sorarak devam ettireyim.
Hı hı.
Hani veriler bir şey söylüyor ama sokak satışlar, e, rakamlar, yani sizin e, gördükleriniz ne söylüyor?
Benim gördüğüm değil, biz anket yapıyoruz her ay, biliyorsunuz anketimizi. dört aydır e, adet satışlarda ciroları bir kenara bırakıyorum çünkü enflasyon sebebiyle onu çok karşılaştırma imkanımız olmuyor. Üyelerimizin e, yüzde özellikle Ekim ayında Düzeltiyorum, Eylül ile Ekim ayında üyelerimizin yüzde yetmişi bir önceki aya göre adet satışlarımda düşme oldu dedi. Bu dört aydır böyle gidiyor ve düşünsenize dört aydır adet satışlarım düşüyor diye gel-, gelindiği takdirde ortalamada yüzde otuz kırklık bir adet daralması söz konusu. E bundan daha fazla da daralma olmaz. Bundan sonra dükkanı kapayıp gitme olur. Daralma artık olamaz yani bu kadar. O bakım
Bundan sonrası için ne bekliyorsunuz peki? Yani sonuçta e,
bu kararlar alınırsa yani olumsuz, bu defa olumsuz senaryolar hayata geçecek.
karardan bağımsız ve karar alınırsa diye o zaman senaryoları paylaşın.
E-ticaret anlamında söylemek gerekirse bu karar alındığı takdirde fiyatlarda artı, artış yapabilen firmalar fiyat arttıracaklar. Artış yapamayan firmalar da büyük bir sermaye erimesine doğru yol alacaklar. E bu hemen iki günde olmaz belki ama orta vadede o firmalar çok olumsuz etkilenecekler bundan. E, şahıs şirketleri çok daha fazla etkilenecek çünkü böyle bir karlılıkları yok. Özellikle mahalle esnafının e, kurye şirketleri aracılığıyla sevk ettikleri malda böyle bir yüzde yirmi beşlik bir marj söz konusu değil.
Tamam. Bu kötü senaryo, yani bu stopajın gelmesi hali.
Dolayısıyla tabii.
Gelmediği ve yani bunu bir kenara koyalım. Hı. O versiyondan devam edelim. Orada hesaplamayı nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi oradaki e, bizim Sayın Maliye Bakanımız da önceki günlerde bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Enflasyonu en olumsuz etkileyen iki unsur var. Biri okul giderleri, ikincisi de dedi kiralar. Gerek hane halkı gerek e, iş yeri kiralarında.
Tabii orası önden gidiyor çünkü on iki aylık tüfe ortalaması alındığı için.
E, tabii yani e, kırk sekiz nokta elli sekiz TÜFE iken ortalama altmış iki nokta sıfır iki.
yüzde altmışların üzerinde.
E, bu gerçekten sürdürülebilir değil. Yani üç yıl önceyle baktığınız zaman kiranız dört kat artmış vaziyette. E, mal ve hizmetlerdeki artış oranı zaten sınırlı. Kar, e, gümrük vergileri, referans fiyat uygulamalarıyla arttırılmış gümrük vergileri, e, e, bütün bunları e, özel tüketim vergileri ve bütün bunlara üst üste koyduğunuz zaman e, talep zaten daral, daraldıkça daralıyor. E, işte lüks harcamalar var deniyordu. Lüks harcamalarda da, lüks alışverişte de büyük bir daralma bütün dünyada e, hakim. E, bütün bunların hepsi ar-, ard arda geldiği zaman işte dünyada e, en son geçen hafta Barcelona'da çok büyük bu kiralarla ilgili bir yürüyüş yapıldı ki artış oranları da hani yüzde yediler sekizler civarında, işte son dört yılda yanılmıyorsam yüzde yetmiş bir artışı olduğu için bir yürüyüş yapılmış. E, Amerika'da Kansas City'de, işte Berlin'de hep bunlarla ilgili e, vatandaş e, çok ciddi rahatsızlığını belirtiyor. E, ülkemizde de böyle yüzde yirmi beş bir sınır vardı ama bu da e, mülk sahibini rahatsız ediyordu.
Onun da tabii bozucu bir etkisi oldu.
Burada devlete e, bu dönemde bir iş düşüyor. E, devlet babalığını göstererek e, vatandaşı bu noktada biraz rahatlatacak. E, e, stopajlardan biraz vazgeçecek.
Ne yapacak devlet?
Stopaj e, özellikle
Ha, siz kendi açınızdan olanı söylüyorsunuz.
yok, genel anlamda da yani dükkan kiralarındaki stopaj kendi açımız değil, bu fiyatlara yansıyor dediğim gibi. Gıda fiyatlarına çok ciddi olumsuz yansıyor.
Şimdi yani söylediğinizden böyle yirmi beş gibi bir düzenleme çıkardım da o yüzden söylüyorum. Çünkü öyle bir düzenlemenin de olumsuz etkilerini biz uzun süre takip ettik. O bakımdan dedim.
İşte devlet o zaman e, kiradan aldığı vergiden bir, bir kısmını feragat ettiği takdirde diyorum. İşte orada diyorum ya, devlet baba hmm. bir babalık yaparak mülk sahibiyle kiracı arasında çatışmayı da önleyecek bir takım.
Tamam, şimdi anladım ne demek istediğinizi.
E, e,
Var mı böyle aldığınız bir duyum, yani böyle bir düzenleme olabileceğini?
Sayın Bakanımıza arz ettik bu konuyu da. Dedik lütfen bu konu çok önemlidir. Fiyatlara direkt yansıyor. Sonrasında kendisi de ifade etti bu konuyu. E, Maliye Bakanımızın e, tahmin ediyorum e, radarına girdi. Bu konuyla ilgili, çünkü bir beklentiyle gerçekleşenin ortalaması gibi bir artış da olabilir gibisinden ücretler konusunda bu konuşuluyor. E, gerçekten hani e, bu artık gerek hane halkı diyelim, gerek perakende dünyasını çok yakından ilgilendiren ve artık hayatı yaşanmaz hale getiren bir noktaya götürüyor. Buraya bir düzenleme yapılması şart. Tabii burada da devletin elinde sonsuz imkanlar var. O sonsuz imkanlarla vatandaşı nasıl rahatlatacağına devlet karar verecek.
Peki, şimdi e, süremizin de sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şunu merak ediyorum Sinan Bey. iki bin yirmi beşe baktığınızda, yani iki bin yirmi dördün nasıl aşağı yukarı sonuçlandığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani rakamları da almışsınız.
Evet, evet. Hı hı, evet.
E, gündemdeki meseleleri de biliyorsunuz. E, bir yandan ekonominin genel gidişatı ortada. Enflasyonla mücadele iki bin yirmi beşte de daha belirgin olarak karşımızda durmaya devam edecek. E, bir yandan e, küreselde bir görünüm var. E, dolayısıyla hani tekrar enflasyonist etkilerin yükselmesi riskinden de bahsediliyor. Genel olarak tabloyu öyle koyayım ben. Dolayısıyla baktığınızda e, yani hatta bugün gündüz e, küreselde de tüketim eğilimlerinden onun da değişti. Mesela Amerika'da çok ciddi düşüşler olmuş. E, dramatik düşüşler olmuş hane halkı harcamalarında.
Evet. Evet.
Dolayısıyla iki bin yirmi beş yirmi dörtten daha sıkıntılı görünüyor mu sizin baktığınız yerden? Nasıl bir projeksiyon yapıyorsunuz?
Şimdi siz bütün Gerekçeleri saydınız ama bir gerekçe eksik kaldı. Biz dün akşam iki gündür Halep etrafında çok sıcak saatler yaşanıyor. Bizim burnumuzun dibi yüz yirmi kilometre.
E, tabii yani jeopolitik riskler bu senede bir numaralı bir numaradaki yerini koruyor.
Evet. Evet.
Geçen sene Davos'ta da bir numarada jeopolitik riskler vardı.
Hı hı.
Bu sene de hatta dün E B R D Başkanı ile konuşuyorduk. Yeri değişmedi dedi, onu da eklemiş olalım aynen.
Şimdi o onların o, o jeopolitik risklerin Amerikan seçimleri sonrasında e, Bitcoin'in bir anda e, önemli bir yatırım aracı olarak en ön plana çıkıyor olması ve jeopolitik risklerin ve bizim güney e, komşularımızla yaşadığımız belirsiz durum e, Türkiye ekonomisinde de çok olumsuzluklar yaratacak gibi duruyor. Özellikle turist e, harcamasında biliyorsunuz B K M verilerine göre biz geçen yıl hiç e, evet turist sayılarında belli bir artış oldu ama harcamayan turist geldi herhalde. Çünkü B K M verilerine bunlar yansımadı. E, önümüzdeki dönemde eğer böyle devam ederse e, bayağı bir sıkışma meydana gelecek ve bu da bir tehdit e, unsuru olarak karşımızda duruyor. Bu, bu sebeple de biz bu olumsuz senaryolar hayata geçmeden, gerçekleşmeden tedbir alınması konusunda da sizin aracılığınızla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bu düzenlemelerin çok acil yapılması gerekiyor. Ha, ne zaman yapılması gerekiyor derseniz dün yapılması gerekiyordu ama hadi bugün de geçti. Belki <laughs> pazartesi, salı yapılırsa çok memnun oluruz diyebilirim.
Sinan Öncel, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız.
Sağ olun.